Hepinize yeniden merhaba. Bugün toplu çağırma geldi. Şimdi sizlerle gelin bunu bir inceleyelim. Normalde bunu 3500'e getirirlerdi. 3150'ye getirmişler. Yani normalden 350 puan daha az. Bu da demek oluyor ki neredeyse bir tane sarı taş demek. Ne güzel. Şimdi buradan ne şekillerde bunu elde edebilirsiniz? Bu puanları elde edebilirsiniz. Gelin bir bunlara bakalım. Biraz aşağı kaydırdığınız zaman görülebiliyor bunlar. Genelde toplu çağırmalarda en mantıklı açılacak şey kutsal parça oluyor. Para verip en mantıklı açılacak şey muhtemelen hiçlik parçasıdır. Ama para vermeden oyunda açılabilecek en mantıklı şey kutsal parça. Ben şimdi elimdekileri açacağım. Bir de Heroes Pet Event'i vardı hatırlarsınız. Bu kahramanın yolu. O kahramanın yolu benim dediğim gibiymiş. Ve hem şampiyon eğitimi hem de kalıntı kazanma ile beraber elde edilecek ödüller var altında. Ödüllerin birisi de ruh, şampiyon ruhu. Hangi şampiyonun ruhunu verir bilmiyorum. Yani hani umarım bu şampiyonun ruhunu verir. Çünkü biliyorsunuz ki artık ruhların verdiği şeyler ciddi anlamda arttı. Yani 5 yıldız ruhtan aldığımız özellikler şaka gibi özellikler ve bir karaktere bunları koyduğunuz zaman karakter olduğundan baya baya kuvvetli oluyor. Neyse, lafı çok uzatmadan gelin. Önce kutsal parçalarımızı, sonrasında da şeylerimizi açalım. İlkel parçalarımızı. Ya bu arada burada seçmeniz gereken en yegane karakter Nargente. Oyundaki açık ara en iyi karakterler arasında, haberiniz olsun. Bende Nargente var. Başka bir şey seçeyim. Hayır. Nargente seçin. Sizden ricam bu olur. Nargente seçmek burada elzem. Benim şimdi yeterli parçam yok. Ama zaten 3 gün boyunca Klan Boss ödülleri falan gelecek. Ve muhtemelen elde edebilirim her halükarda. O yüzden gelin açalım. 5. taştaydık diye hatırlıyorum galiba. Ve 6. da geldi. Ah Nargente. Ah çok heyecanlandım. Nargente sandım. Keira geldi. Bu Keira'yı şeyde kullanmıştık değil mi zaten, füzyonda. Bu arada ben bir tane daha Lady Mikage füzyonu yapabilecek durumdayım şu anda. Birazcık garip ama yani bilmiyorum. Ama bu ara çok sarıdan Efsu almaya başladım. Bu kadarı biraz fazla. O yüzden buradan direkt Efsu almayacağımı bilerek ilerliyorum. Aynen. Şimdi ilkel parçamıza geçelim. İlkel parçadan zaten yani çok da bir şey beklemiyoruz ama ciddi puan. Yani 5 ilkel parça 2 tane sarı parçaya bedel. Açalım. Peki.
Hadi bir tane bari epik gelsin. <laughs> Helal. İşte bu. Taugar. Güzel karakter. Yani Efsu aldım. Hiç laf edecek bir durum yok. Şu anda baya baya fazla fazla Efsu almış durumdayım. Cücelerde keşke bir tane daha Keyram olsa da versem ve 10 hız elde etsem. Keşke. Şu anki durumumuz ne alemde? 2500'deyim galiba. Evet, 2500'deyim. Yani son bir sarı, geri kalanın hepsinde yeşillerle hallettiğim takdirde burası hallolmuş olacak. İsterseniz buradan 5'i alıp sonrasında da şampiyon takibinden de puanlar alabilirsiniz. Ama zaten 5'e gelen adamın buradan buraya gelmesi şart gibi bir şey. Geri kalan 15'er 5'er puan da şampiyon takibinden yaparsa daha mantıklı olur. Ama yani ikisi de aynı şey. Gerçekten aralarında ağam şam çok farklılıklar yok. Tabi 6400'den sonra gelen mitik beceri kitabı ve 5000, yani 4900'den sonra gelenler ödüller gerçekten iyi ama oralara gitmenin hiçbir anlamı, önemi yok. Ben şu sizlere veda edeyim. Sonrasında ben yayına gireceğim. Yayında hepinizi bekliyorum. Nereden oluyor yayın? Hem YouTube'dan hem Twitch'ten olacak muhtemelen bu sefer. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.